Evet bayanlar, pırasa tavamı şimdi koyuyorum. Ocağımın altını açtım. Şimdi böyle yavaş yavaş pişecek. Demin az evvel yanlışlıkla kapatmışım videoyu. Şimdi bir daha oturuyorum. Yani bu videonun, bu pırasa tavanın <clears throat> videosu iki kere, iki postada gelecek size. İki video olarak gelecek hanımlar. Kusura bakmayın. Ben kapattığımı anlamadım. Kapanmış video. Bunu iki kere de seyredeceksiniz. Şöyle üzerine tabak kapatalım. Bakın çayım da burada demleniyor. Çayım da hazır. Bakın. Böyle ağır ağır altını kızartacağız. Daha sonra çevireceğiz. Bu tarafını da kızartacağız. İnşallah güzel olur. Yerken size de göstereceğim. <clears throat> Bana bir arkadaşım dedi, kızım yemekleri yapıyorsun da neden oturup yemiyorsun? Yerken de video at. Bana hep yemek yerken video atmak pek iyi gelmiyor ama dur bakalım. Bir deneyeceğim ben de. Yani yemek yediğimi niye görsün insanlar diye düşünüyorum ama bakalım.
Bugünlük pırasa tavamı yaparken, yerken size göstereyim. Yani öyle özel bir yemek de değiller yaptığım yemekler. Yani günlük Zehra'nın evinde pişen yemekler işte. Zaten iki kişiyiz, eşimle ben. Eşim şimdi bu tavadan hayatta yemez. O geçen günden kalan pırasayı yemeğini yiyecek. Yanına da bir yoğurt koyarım. Salata. Bunu ben yerim şimdi 5 çayında. Bir daha zaten yemek yemeye gerek kalmayacak. Demeyin Zehra sen hep yeşillik yapıyorsun. Yeşillik, sürekli yeşillik yiyorsun. Arkadaşlar biz eşimle şeker hastasıyız. Hani pek kızartmalara, öyle ağır yemekleri yapmıyorum her zaman. İşte çocuklarım geldiği zaman ya da bir misafirim geliyorsa yemeğe onlara yapıyorum. Yoksa normalde biz karı koca ikimiz böyle yeşillik yiyoruz yani. İşte şeker hastaları böyle. Her istediğini yemiyor. Annem rahmetli de şeker vardı. Rahmetli derdi kızım. Bakın o zamanlar tabii biz yemek yemiyorduk, seçiyorduk. Kızım siz bak şimdi yiyebiliyorken yiyin. Bir daha sonra yiyemeyeceksiniz. Aman anne diyorduk biz de. Haklıymış kadıncağız. Bakın 50 yaşıma geldim. Ben de şeker hastası adayıyım. Yani sınırda. Eşim şeker hastası. Diyabet. Ben de adayıyım. Yükselmemesi için böyle olması lazım. Şimdi ben bunu çevireceğim. Evet bayanlar. Ben şimdi bir tarafını pişirdim. Biraz yapışmış. Orayı şey yaparken göstermedim size. Şimdi bunu tekrardan şöyle. Tavamı az yağladım sanırım. Şimdi böyle yavaş yavaş pişsin.
Evet, pişiyor. Bakın nasıl yağlar yan tarafında foşur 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 diyor. Ay çok da acıktım. Arkadaşlar deneyin bunu. Mısır unu, pırasa, baharatlar, biraz yağ yoğururken, bir de su. Çok fazla mısır unu da dökmeyeceğiz. Tavada yaptığımız için. Mısır ekmeği yapmış olsaydık daha çok mısır unu koyacaktık. Şimdi bu burada yavaş yavaş pişecek. Sonra tavaya koyuyoruz. Bir alt bir üst pişiriyoruz. Bunu isterseniz pazıyla da yaparsınız. Pazı tavası deniyor o zaman. Pırasa yerine pazı konuyor. Patatesli de oluyor. İsteğe göre her türlü yaparsınız. Şimdi o ağır ağır pişsin orada. Evet arkadaşlar. Tavamız pişti. Şimdi tabağımıza alıyoruz. Bak gene yapışmış. Evet. Bakın. Şimdi bunu dilimleyip koyacağım tabağıma. Çayım da demlendi burada. Afiyetle yiyeceğim. Evet hanımlar. Şimdi tavamızı kesiyorum. Şöyle uzun olsun. Şu dökülenleri de alayım. Bakın. Çok güzel oldu. O tavaya yapışanları da koydum tabağıma.
Evet hanımlar. Böyle. Yanına çeri domates koydum. Bir iki zeytin. Olmazsa olmaz çayım. Şimdi bunu yiyeceğim. Çok teşekkür ederim bayanlar beni izlediğiniz için. Lütfen beğeni yapın. Videoları izleyin. Yorum yapın. 4000 saatimi doldurmama lütfen yardımcı olun. 4000 saatim görüntüleme, 4000 saat, toplamda 4000 saati doldurmam gerekiyor. Lütfen yardım edin. Teşekkür ederim. Evet bayanlar. Şimdi ben oturdum. Yaptığım tavayı yiyeceğim. İyi akşamlar diliyorum size. Ne diyeyim? Bakayım önce bir tadına. Bakalım nasıl olmuş. Sizin karşınızda. Harika. Deneyin bayanlar. Muhakkak deneyin. Çok güzel. Ben şimdi burada çiçeklerime karşı, çiçeklerim de burada. Çiçeklerime bakarak çayımı içeceğim, yudumlayacağım. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, destek olun. Hayırlı geceler, pardon, hayırlı akşamlar. Kusura bakmayın.